Merhaba, Koza Gıda Uygulama Mutfağı'ndayız. Hamburger reçeteleri yapıyoruz. Şimdi yapacağımız reçete Tex-Mex Burger. Tex-Mex mutfağına ait malzemeleri kullanarak hamburgerimizi lezzetlendireceğiz. Öncelikle biraz malzemelerimizden bahsedeyim. Tabii ki güzel bir hamburger köftesine ihtiyacımız var. Dana kıymasından isterseniz sadece tuz ve karabiberle ya da istediğiniz baharatlarla lezzetlendirebileceğiniz bir hamburger köftesi. Biz bunu istediğimiz pişme derecesine kadar pişirdik. Az ya da çok pişirebilirsiniz istediğiniz gibi. Sonra burada normal hamburger ekmeği yerine tortilla ekmeği kullanacağız. Unlu tortilla ekmeği, Mission çok önemli bir Amerikan markasının unlu tortilla ekmeği. Bu ekmeği kullanmadan önce yaklaşık 30 saniye kadar hafifçe ısıtıyoruz. Ekmeğimizin tabanında iki çeşit sos kullanacağız. Bir tanesi guacamole. Bu 500 gramlık donuk bir guacamole. Guacamole bildiğiniz gibi avokadodan elde edilen, avokado püresinin lezzetlendirilmesiyle elde edilen bir malzeme. Şurada da gördüğünüz gibi içerisinde domates parçaları, biraz baharat, sarımsak olan güzel bir tex-mex sosu. İkincisi şu büyük kutudaki cheddar peyniri sosu. Yine cheddar peyniri Tex-Mex mutfağının vazgeçilmez parçalarından biri. Bu iki sosu ekmeğimizin tabanında tortilla ekmeğimizi lezzetlendirmek için kullanacağız. Daha sonra hamburgerimizi hazırladıktan sonra yanında pikante salsa sosu. Pikante salsa sosu domates, jalapeno biberi ve soğanın pişirilmesiyle oluşmuş hafif acılı bir Tex-Mex sosudur. Tex-Mex mutfağında bütün yemeklerin hemen hemen yanında dip sos olarak ya da yan sos olarak servis edilir. Dürümlerin içerisinde, pek çok yemeğin içerisinde Tex-Mex mutfağına özgü o güzel biberli, domatesli lezzeti vermek için kullanılan hoş bir sostur. Ve son olarak salsa ile birlikte garnitür olarak kızarmış soğan halkaları servis edeceğim. Bu kızarmış soğan halkaları da donuk soğan halkaları ama her biri tek bir parça soğandan oluşmuş. Gerçek soğan halkalarının tek tek panellenmesiyle elde edilmiş soğan halkaları. Şimdi isterseniz hamburgerimizi yapalım. Burada yaptığımız şey dediğim gibi ekmeğimizi önceden hafifçe ısıtıyoruz esneklik kazanması için. Sonra tabanına biraz guacamole ve cheddar peyniri sosu sürüyoruz.
Cheddar peyniri sosunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Örneğin patates kızartmalarınızın üzerine gezdirebilirsiniz farklı patates kızartmaları elde etmek için. Sandviçlerinizin ekmeklerine sürebilirsiniz. Quesadilla gibi, nachos gibi klasik Tex-Mex mutfağı tariflerinde kullanabilirsiniz. Yine çok yönlü bir peynir sosu, cheddar peynir sosu. Evet, burada garnitür olarak tabii farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Yeşillikler, domateslerle zenginleştiriyoruz yaptığımız şeyi, hamburgeri. Evet. Burada bir de size farklı bir katlama şekli göstereceğiz. Buna biz zarf şeklinde katlama diyoruz. Her iki köşesinden içe doğru katlıyoruz ve diğer katı da üzerine kıvırıyoruz. Böylelikle görsel olarak da farklı güzel bir hamburger elde etmiş oluyoruz. Yanında da soğan halkalarımız ve salsa ile birlikte bu Tex-Mex burgeri servis ediyoruz. Bu reçetenin detaylarını ve daha pek çok reçeteyi kozamutfak.com.tr adresinde bulabilirsiniz. Afiyet olsun.